Yeni videomuzdan, yeni vlogumuzdan herkese merhaba arkadaşlar. Biz yine böyle tepenin başındayız. Elmadağ biliyorsunuz. Şöyle. Hatta demin Çınar'la onu konuşuyoruz.
Ne?
Ta şu en uçtaki yer var ya, dün gittiğimiz köy orası işte.
Yeşil Yani siz, büyük ihtimalle sizin bir önceki izlediğiniz video video çektiğimiz kısmı ora.
Dün işte, evet dün oraya gittik olmuş. Bugün de yukarıda işimiz vardı. Oraya çıktık. Geri dönüşte böyle yükseklik bir bayır valla. Zor iniyoruz değil mi oğlum?
Evet. Yani ayağınız takılsa burada direkt aşağı doğru gidersiniz.
Aşağı doğru yuvarlanıp gideriz değil mi?
Evet. Tabii dur, durana kadar.
Aynen.
Durmazsak sonsuza dek gideriz. Belki şuradaki eve gireriz. Karşıdaki ev.
İşte yukarıda işimiz vardı arkadaşlar. Oraya çıktık oğlumla beraber. Bayağı da sıcak. Tam öğlen sıcağında on iki buçuk bire geliyor saat. Evde kahvaltımızı yaptık oğluşumla. Yavaş yavaş iniyoruz bakalım anneme doğru, böyle yine ekmeklerimizi aldık. Market alışverişimizi yaptık. İnelim bakalım. Ama bu sefer değişik yoldan iniyoruz.
Muhtardan, muhtarın aşağı kısmına doğru inerken bu sokak çıkıyordu. Biz de buradan geçelim, geçelim dedik.
Hı. İyi oldu değişiklik. Değişik yoldan.
Ve,
Direkt şimdi tren yoluna girmiş olacağız.
ve zaten son video
Dünkü aynı yoldan geleceğiz biliyor musun Çınar?
ne?
Dün hani e, dolmuştan indik ya, köy dolmuşundan.
Ha, o biliyorum. Herkesin oradan çıkacağımızı.
Yine aynı oradan çıkacağız. Bak dün indiğimiz köprüye vardık bile.
Evet, şuradan mı?
Buradan ineceğiz. Dün şu yolun başında inmiştik, alttan geçmiştik. Bugün de bu köprüden inelim.
Burası çok iyi durmuyor ama.
Şöyle annemin mahallesi.
Yani burası çok iyi durmuyor.
Bir şey olmaz aşkım.
Bana hiç iyi gibi gelmiyor.
<laughs> Korkma, bir şey olmaz, sağlam. Biraz takır tukur ama
Sanki altı tamamen boş gibi.
boş zaten alt tarafı, beton yok.
Bu anlamda hiçbir şey tutmuyormuş gibi. Sanki her an yıkılabilecek gibi hissettiriyor.
Evet, annemin mahallesine gene girdik. Dünkü gibi yine bir yol boyu yapalım biz. İndim bahçeye arkadaşlar, böyle çayımı aldım. Annemle benim kız evdeler, bakalım yemek yapacaklarmış, ikisini yapacaklarsa artık. Ben de bahçedeyim, o kadar çok işim var ki hangi birini yapacağım bilemiyorum işin aslı. <laughs> Şaşırdım kaldım. Ben de oturdum keyifli keyifli çayımı içiyorum. Yaparız bakalım.
Şimdi bakalım bir motoru çalıştırayım. Şu sulanacakların altına suyu atayım. Şu biberlere şey getirmem lazım. Altlarına toprak getirmem lazım gübreyle karışık. Kazabilirsem inşallah o gübrenin olduğu yeri birazcık toprağıyla birlikte alacağım, getireceğim. Altlarına dökeceğim. Suyla da dağıtacağım suladık, suladıkça. Bakalım inşallah yapabiliriz yorulmadan. Hava da sıcak. Daha da saat erken. Ama gölge düştü bu tarafa, şuradaki kavaklardan dolayı hemen erkenden gölge düşüyor buraya. Aslında iyi oluyor benim için çalışmak için de. Öyle bahçem çok güzel. Çok şükür güzel durumda yani. Otlar çok ama onlara da yapacak bir şey yok. Artık alıştık ot görmeye. Bu sene yağmurdan otlar hiç bitmedi. Neyse işlerini bayağı temizledim de. Olanlar da kalacak artık, yapacak bir şey yok. Ne var? Geldi oradan bana sesleniyor kedi. Çayımı içeyim bakalım da kalkayım. Yavaş yavaş yapalım. Hadi kalkalım kalkalım. Anca hallederiz.
Öyle yapılacak arkadaşlar. Bir el arabası gübreyle karışık toprak. Ondan sonra böyle sulanacak, dağıtılacak.
Biri geçti. Bak. Yeşili geçti.
Hı hı.
Yeşil oldu.
Evet, böyle böyle. Gidiyoruz bakalım. Gübrelemeye.
Hatta o boydan öyle bana.
Gözümden ayrılmıyor, anneannen gene ıslandı. Şurada oturuyor ben sulama yaparken. Tam şuradaydı bak. Hayır, suladığım karın başında niye oturuyorsun?
Şimdi
Geç bakalım nereye gidiyorsun?
Çiçeklere.
<laughs> Biz onlara küstük. Sildik artık onları defterden.
Yani bitkiler ne yapsın?
O yüzden bakım yapmıyoruz artık. Sulamıyorum bile doğru düzgün. Cezalandırıyorum ben onları.
Çiçek var lan bitkilerin tarımda, onlar ne yapsın?
Anam ayrığın içindeyken daha iyi çilek veriyormuştu.
Ha?
Ayrıktan ayırdı kaç tane at oldu.
Sevgilisine ayırmışsın.
Ha,
Anne bu yetecek mi bu toprak? Yeter mi?
Bence yeter. Bir de çapa var, götürürüz olur.
Tamam gel sen burada sulamana bak. Şöyle patlıcanı ben gideyim bir şey daha getireyim. Gittim gari. Allah. Yanıldım gidiyordum.
Aldık mıydı kızım? Aldım. Kapıyı örttün mü oğlum? Yok yok hiç değil. Yiyor mu Ezel Çınar? Anne söyledi.
Ne yapıyorsun aşkım? Yaklaşma ama bak.
Ben sana bulgur pilavın bulgur ne alakası var?
Yemiyor musun? Yersin.
Ama çay, çay bardağından az diyorum.
Ye. Çok ye.
Ben çay bardağından az diyorum diyorum çok geliyor.
Bir çay bardağı yesen zaten doyarsın Çınar.
Tamam.
Anneannesinin gibi ben bir şey beğenip yemiyor. Ha. Benim de var ayrı, bizimki ayrıdır. Nereden şimdi?
Bitirdin mi abi yani?
Ama hiç sıkılmaz. Onun ruhsatı lazım. Akıyorum çoğaldım hadi.
Güzeldi güzeldi.
Hı.
Canım çekmiş. Tam yiyecek şimdi.
Ondan
Şuna bir tut.
Tut yıkanmaz anneciğim, niye öyle bir şey olmaz?
Yerden almış.
<laughs> Geçeni çamur ediyorum.
Gel oğlum sen bari çamur olma gel.
Yaklaşan çamur olur vallahi.
Beni çamur edemez.
Ha beni suladı yine. Salatalığı sula.
Salatalık da sulansın. Bunlar susadı.
Ağır geliyor toprak. Şeyler arabası.
Zor geliyor vallahi.
Yeri, yeri zor diyor. Hı?
Yeri de zor, kazması da zor.
Sertleşmiş mi iyice?
Kendi de ağır tabii canım, sertleşmiş.
Hı. Oğlum aman böcek yok burada ya. Hayır. O senin dediğin bütün şeyli böcekler mi?
Aman böceğini nereden çıkarttın oğluşum?
Öyle çıkarttı.
Oh oh salatalıklar şeyde. Çiçekte.
Oğlum aman böceği diyor.
Maşallah.
Bahçedeki böceklerden biri. Yok. Burada işte. Aslandı herhalde.
Yukarıya çeksene.
Aslandı bu. Bir tane bize doğru çiçekler nerede?
Olmaz olsun cebimde milyonlar.
Anne seni seviyorum.
Yanımda sen olmayınca. Zenginlik mamut neye yarar?
Demek ayrıklı kuş sünger iyiymiş ki.
Bazen ışık,
Ver bakayım yirmi bak.
Anne çilekler ne oldu burada?
Anne.
Ha.
Kabak var.
Kabak mı?
O ne? Salatalık mı?
Salatalık lan manyak.
Kabağa benziyor.
Kabağı nerede buldun? Salatalıklarım var, salatalıklarım var.
Gördün mü yeter.
At çok güzel ya.
Ben gerçek körüm.
Bak, bak ikisi de önümde duruyor, sonra paçamı batırdınız diyorlar.
E nasıl bacak bacak gel.
Ben gerçek bir körüm.
Çekiyor. Ha.
Göremiyorum. Ben gerçek bir körüm.
Evet. Gel gel göstereyim gel. Bak. Bak bak. Bak.
Maşallah deyin.
Maşallah maşallah maşallah. Minnacık da minnacık.
Herkes yiyor yiyor oldu. Herkes.
Şurada da bir tane var sanırım.
Millet kabağı yedi. Kabağı yiyen salatalı da yer. Ha. Benim babam yiyen vardı. Hatta biz yedik.
Ceyda abla gibi biberi salatalığı yemişler anne.
E bak gördün mü? Onlar ediyor ya.
Yine geldim arkadaşlar ön tarafa böyle. Çiçekleri sulayalım bakalım.
Bu iş böyleye döndü. Bir çiçekler şeyler suluyor, tutuyor. Ön taraf tutuyor, bir arka taraf tutuyor. Bir çiçekler, bir sebzeler.
Hı? Ha? Bu yukarı çıkacağım değil mi? Çıkacağım. Şeytan da şimdi çıkacağım.
Maymunu attı çıkabilirdim Allah.
Ha?
Bu kadar sulamaya göl olması lazım. Üç gün susamaması lazım. Yarın gel bak.
Dedim ya sen ya buranın değil öyle. Şu arkadakilere gidiyor mu ağacın oradaki olanlara?
Havuzumu temizledim. İçini yapacaktım ama yapamadım. Anca bu kadar temizlendi. En azından kediler falan su içiyorlar ya. Onlara iyi oluyor ya. Kedi, kuş geliyor. Çiçeklerimi suladım. Arka bahçede birazcık toprak taşıma yaptım. İyi oldu. Bahçedeyim böyle. Orada da benim kuşlar oturuyor. <laughs> Bak benim paşama bak. <laughs> Çiçeklerim. Şunların tersi dönmüş. Havuzu boşaltacağım diye burayı da çamur ettim. Çamurun içinde vıcık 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 gidip gidip geliyorum bakalım. <coughs>
Benim ıslattım çiçekleri sularken.
Ya size diyorum ki yanıma yaklaşmayın. Anneannen hortumun önüne oturuyor. Sen suladığım yerin dibinde oturmuşsun resim çekiniyorsun. Ondan sonra ıslanınca da ıslandım diyorsunuz. Islan, ıslanırsınız tabii. Ben niye ıslanmıyorum diyormuşum, sırılsıklamım. <laughs> Bak burada otları yolmuş. Annem atı vermiş böyle kurutmuş burada.
Ben böyle bir parkur hazırlamışım. Saniyesinde düşüyor. Ee,
Vişnelerimiz de güzel olmuş. Bak arkada ufacık bir vişne ağacı var. Kendiliğinden çıkma. Güzel olmuşlar. Aslında toplayıp birazcık atmak lazım dolaba. Uzun zamandır vişne yemiyordum. Bu sene bayağı vişne yedim. Son birkaç gündür vişneye doydum galiba. Sen geldin mi yine?
geldim desin alabilirsin.
Dese keşke. <laughs>
Ne? Ne gelmiş ki?
Karga.
Birisi de garga demiş. Çünkü ben de
Bak.
Toprağımız da geldi.
Anne ben de papağanım, bana niye gösterdin onu?
Papağan mı? Senden olsa olsa eşek arısı olur. <laughs> Şurası kaldı sadece. Burayı da sularsam. Terliklerimi yıkadım da. <laughs> Ya ayaklarım da çıplak. Şeylere, biberlerin altına gübreyle karışık toprak döküyoruz biz. Demin söyledim mi bilmiyorum, yaparken söylemiş de olabilirim, hatırlamıyorum ama şey oluyor. Verim çoğalıyor öyle altına toprak taşıyınca. Bir şey de çektim, tamamdır. Şöyle göstereyim size de.
Şöyle bunların altına gübreyle karışık toprak taşıdım. Şöyle. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Burada daha net gözüküyor galiba. Gübrenin alt kısmından kazdım. Taşıdım. Güzelce suladım böyle. <coughs> Yarın, ya, yarın büyük ihtimal çok fazla sulamadım çünkü. Şey yapar, hafif kurur gibi olunca annem bunları, tabii annem yapmıyor, bana kalıyor. Hoş da bu sene eriniyor, canı istemiyor herhalde. Yarın ben onları bir güzel bir de çapalarım. Hepsi coşar. Altın çileklerimin maşallah var. <laughs> Şunlara bak ne güzel olmuşlar. Hadi bakalım sebze şeyinizi bekliyorum, meyvelerinizi bekliyorum. Kabaklarım hemen hemen birkaç güne yenir. Şöyle göstereyim. Bir iki güne yenirler artık. Kızartalım da. Bu sene kabak, biber, domates, hepsini patlıcan kavuracağım, kavuracağım, kızartacağım, kızartacağım. Tek tek şey atacağım. Buzdolabına, buzluğa. Hiç şey yapmayacağım. Hani çiğden atmayacağım bir şey. Kızartınca çok daha güzel oluyor. Geçen sene yaptıklarımın hepsini az yapmıştım. Gerçi çok fazla yapmadım güvenemediğim için. Daha önce hiç kızartma atmamıştım ben. Çerileri falan çiğden atıyordum hani. Çiğden atmadım geçen sene, kızarttım böyle hafif. Yağından süzdürüp şeye, şu an dondurma kapları falan var ya plastik. Onlarla şey attım. Aa, adı da gelmedi. Dipfrize attım. Ramazan'da sahurlarda hep çıkarıp onu yedim. Tutuyorum. Fazla izleyicim yok ama inşallah izleyenlerin içinde hamile yoktur. Ben çünkü Ezan Az'a hamileyken dut istemişti canım. Dut mevsimi de değildi daha. Şöyle inceler var ya arkadaşlar. İnce saklama kapları. Bunu buraya çöpe koymuşum da alacağım. Bunun içerisine koyuyorum biberi, domatesi. Kızartıp. Sonra çıkartıp bir de yağlı olduğu için erimiyor, şey yapmıyor da çok hani don, donuk da olmuyor. Hemen eriyor. Çıkartıyorum hemen tavada şöyle bir çeviriyorum. Domates biber kızartması harika. Bir de hepsi bahçenin olduğu için Çok lezzetli oluyor. <laughs> Çok seviyorum. <laughs> Bir de gideyim frambuazlara bakalım bakalım. Bakıyorum yok. Burada bir iki tane artık buruşmuş. Toplamayı unuttuklarımız var. Şöyle.
Bulgur pilavı yapıyorum. Patates haşlıyorum, salatasını yapacağım.
Bakalım. Oh. Ben de burada et kavurdum demin.
Et var, yeter. Yoğurt var.
Bu neydi? Patates haşlıyorsun.
Evet.
Şey mi haşlıyorsun? Soyulmuş mu haşladın?
Evet.
Neymiş? Gayet güzel. Şöyle koyalım.
Ayakkabıyı fotoğraf çekmişim. Ah, sırtım acıdı. Anne öyle bir baktım nazar ettim.
Aa, ben niye nazar edeyim sana be? Şapşik. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.